Yapay zeka hayatımızın her alanına girdi. Anne baba olmak isteyen çiftlere de umut oluyor mu yapay zeka?
Kesinlikle aynı sizin belirttiğiniz gibi Derya Hanım, yapay zeka artık tüp bebek tedavisinde bizim sıklıkça başvurduğumuz bir yardımcı öğe. Burada özellikle biz sperm seçiminde veyahut da embriyo seçiminde yapay zekadan oldukça faydalanmaktayız. Burada bir hastaya aynı zamanda kişisel, bireysel tedavi uygulamak için de yapay zekadan faydalanmalıyız. Yapay zeka sayesinde dölleme kabiliyeti en yüksek olan ve gebelik oluşturma potansiyeli en yüksek olan spermler seçilerek hastanın gebe kalması kolaylaştırılmış oluyor. Aynı zamanda en iyi embriyoyu seçerek de kişinin hem düşük yapma ihtimalini azaltmış oluyorsunuz hem de buna paralel olarak da gebeliğin elde edilmesini ve devamını sağlamaya yardımcı oluyoruz.
Yani bu yapay zeka aktif bir rol oynuyor.
Bizim bir parçamız. Tabii.